İlk ürünümüz et.
İkinci ürünümüz PlayStation.
Evet, PlayStation herkesin önemsediği ürünlerden bir tanesi.
Aynen. Üçüncü konumuz ulaşım.
Evet. Dördüncü konumuz alkol fiyatları. İki Ülke Bir Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuzda yine fiyat karşılaştırması yapacağız ama önemli ürünlere değineceğiz. Güzel ürünler seçtiğimizi düşünüyorum. Evet, ilk ürünümüz et. Herkesin de merak ettiği, senin de merak ettiğin, neden et yemediğimiz. Evet, başla aşkım, neden biz et yemiyoruz sence?
<laughs>
Nedeni ne olabilir yani?
İlk buraya geldiğinde şöyle yemek koyuyorlar. Sebze var, meyve var, bakliyat var, patates var. Et yok.
Ama et yok.
Tavuk var pardon. Et yok diyorum ne? Yani artık neyse bir hafta geçti, 2 hafta, bir ay, 2 ay. Diyorum Allah'ım yarabbim et yok diyorum, ne olacak bu iş böyle?
Biz et sevmiyoruz.
Ben öyle zannettim gerçekten. Herhalde et sevmiyorlar. Ancak kıyma arada oluyor. Bu kadar. Neymiş? Çok pahalıymış et. Ondan.
Sence pahalı değil mi?
<laughs> Pahalı.
Ucuz mu yani? Türkiye'de ucuz mu demek istiyorsun?
Yok, <laughs> pahalı. Ondan dolayı çok yenmiyor et.
Evet, o zaman etin fiyatını Türkiye'de herkes biliyor zaten. Yine de söyleyeyim. Yani bonfile, löpet ortalama 1000-1100 lira civarlarında. Bölgeden bölgeye değişiyordur tabii de. Ortalama bu rakamlar. Ukrayna'da ama çok daha ucuz.
<laughs>
Sol üst köşede gördüğünüz video bu yılın Mayıs ayına ait bir video. Ukrayna pazarından çekildi. Sırasıyla inek eti, koyun eti ve domuz eti şeklinde. Fiyatlar da orada yazıyor. Görebilirsiniz. Tekrardan videoya devam edelim.
Ukrayna'da et fiyatı 300-400 grivna kilosu.
Yani lirayla aynı.
Berat Ukrayna'ya geldiğinde sanki hiçbir zaman et görmemiş gibi et yiyoruz her gün.
Hemen gidiyorum. 3-4 kilo alıyorum eti. Dolaba koyuyoruz.
Evet ve yiyoruz.
Çünkü gerçekten Türkiye'de hani 4 kilo et almaya kalksan bugün 4000-5000 lira civarında para vereceksin. Ukrayna'ya gidiyorsun, 4 kilo et alıyorsun. En son gittiğimde 300 grivne aldım. Şimdi 350 grivne olsun yani.
<laughs>
Ortalama 1400 lira veriyorsun. 5000 nerede, 1400 lira nerede?
Tabii. Çok fark.
Çok fark var yani. Tabii. O yüzden bol bol et yiyoruz. Siz de bir gün Ukrayna'ya giderseniz bol bol et yiyin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Fark, tadı da farklı.
Aynen, lezzeti de çok güzel. Ama böyle lokum gibi oluyor ya.
Hı hı.
Biz de anlamadık da neden olduğunu. Yaylım hayvanından olduğunu düşünüyoruz.
Ve biz de genç kesiyoruz hayvanları.
Aynen, hem genç hem yaylım hayvanı. Yani Türkiye'de illaki genç, genç kesilenler de vardır da yani geneli ihtiyardır. Biraz da böyle yaylım hayvanı, aynen yaylım hayvanı olmadığı için biraz sert oluyor.
Bu yüzden sert.
Annem de işte öyle ya, geldiğinde et aldık, kavurma yapacaktık.
Kavurma yapacaktım.
Diyor ki Türkiye'de diyor ben bu eti diyor 2-3 saatte pişiriyorum.
15 dakika eridi. <laughs> 20.
Yarım saate.
Ama eridi artık yarım saate.
Ha.
Yani 15 dakika pişmiş olur.
Aynen, yarım saat pişirdi eti. Yarım saat sonra annem dedi ki erimiş et. Yani 15-20 dakika piştiği zaman çok daha güzel olacaktı. Ama lezzeti güzeldi erise de.
İkinci ürünümüz PlayStation.
Evet, PlayStation herkesin önemsediği ürünlerden bir tanesi.
Evet, gençlerin.
Yani gençler, orta yaş fark etmiyor ki. Her yaş grubundan kullanıcısı var. Türkiye'de PlayStation fiyatı ortalama 33 bin lira civarında.
Ukrayna'da 22 bindi.
O arada 10 bin lira fark var. Ciddi rakam aslında. Siz de almak istiyorsanız Ukrayna'ya gelin. Hem gezersiniz hem de PlayStation alıp dönersiniz.
Hem alırsınız.
Hı?
Evlenmiş de olabilirsiniz.
Evlenmişim. Ben PlayStation almak için mi geldim aşkım?
Ne bileyim ben.
Ha?
Yok.
<laughs> Hani evlenmiş de olabilirsiniz değil mi?
Ne bileyim, kısmet.
Ben PlayStation almaya gelip de seninle evlenmedim yani.
Gezmek için insanlar gidiyor belki evlenip.
E tamam, gezmek için. Ailenizi de alın, eşinizi, çocuklarınızı. Gidin Ukrayna'ya gezmeye. Savaş bittikten sonra.
Hı, aynen. Üçüncü konumuz ulaşım.
Evet, ulaşımda arada ciddi fark var.
Evet. Ukrayna'da otobüs fiyatı 15 grivna, metro, trolleybüs 8 grivna.
Yani 15 liraya 8 lira civarında.
Aynen.
Türkiye'de metro ve belediye otobüsleri 26 lira. Dolmuşlar var bizde. Onlar da 30 lira civarında.
Orada şey benzin de aşağı yukarı aynı fiyatlar değil mi?
Tabii tabii. Aynı ya. Yani 1 lira 2 lira oynuyordur.
Hmm.
Çok öyle fark yok. Ona rağmen bile arada ciddi fark var. İki katından fazla. Ama sizde taksi fiyatları da ucuz.
Aşağı yukarı aynı. Aşağı yukarı aynı.
Hayır hayır. Aynı olur mu?
No, 100 lira ne oynuyor kilometrede?
Otobüs terminaline gittiğimizde ne kadar ödedik?
500 mü? Ama şöyle var.
O da ne değil.
Yok, gündüz aynı aşağı yukarı. Akşam vakti olunca fazla oluyor. Gece olunca.
Tam akşam tarifesi. Bizde de vardı o eskiden de.
Aynen. Yok, şu an bizde de var.
Artık yok. Ama yine de gündüz de olsa akşam da olsa bizden çok ucuz fiyatlar. Yani gittiğimiz yer 14 kilometre falandı.
Çok bilmiyorum.
14 kilometreye 300-350 ödedik. Sen 500 yanlış hatırlıyorsun.
Hı, olabilir. Artistlik yapar.
Bu da bizim canavar. Dolanıyor ortada. Fındık faresi. Evet, dördüncü konumuz alkol fiyatları.
Hı hı.
O da ciddi bir fiyat farkı olduğu için bunu da konularımız arasında eklemek istedik.
<laughs>
Türkiye'de yani 0,50'lik bir bira 90 lira, 100 lira civarlarında.
Hı hı.
Ukrayna'da
Ukrayna'da 0,50 20 30 grivna. Orta daha ucuz olabilir. Burada Ukrayna'da kahvelerde bardaklık satılıyor. Bira hatırlıyorsun. Böyle bardak, bir tane bardak buluyorsun.
sokakta gezerken içmek için böyle 0,50'lik böyle plastik bardaklar var.
Aha, sokakta gezerken. Onlar da 15 mi ne? <laughs>
Aynen aynen.
Öyle.
Böyle insanlar aynı Coca-Cola alır gibi, kahve alır gibi bira alıp böyle gezebiliyorlar.
Kahveyle gibi bir alıyor. Evet. Bir de Ukrayna'da 2 litre, 1,5 litre var.
2,5 litre. <laughs> Coca-Cola gibi bira alıyorsunuz.
2,5 aynen. Onlar işte 60 herhalde.
Evet evet.
90.
Yani en son aldığımızda 2,2 litre.
İndirimli olursa 50.
Yani 2,5 2-2,5 litre arasında 70 grivne falandı ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani 70 liraya 2-2,5 litre bira alıyorsunuz.
Çok iyi. Yani diğer yüksek alkollüler de şey.
Şampanya.
<laughs> Evet, şampanya Türkiye'de çok pahalı. Gerçekten.
300-400 bizde. Yine aynı markalar.
Bizde rakamlarını bilmiyorum ama 1000 küsür liraya
Ben de bilmiyorum. Geçen gördüm, çok pahalı.
yine o da 3 katı yani.
Evet.
Ama ucuz olduğu zaman insanlar daha çok alkol tüketmiyor mu?
Tüketiyor tabii. İşte bunu yapıyorlar. Bence mantıklı. Tüketmeyin diye. İçmeyin diye.
Evet. Yani Türkiye'de çok tüketmeyelim diye ucuz yapıyor.
Mantıklı. En güzel.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik.
Alkol fiyatları öğrendik.
Evet, alkol fiyatları öğrendik.
Onun yanında et fiyatları öğrendik.
Et fiyatları öğrendik.
En önemli şey bu kadar.
Ulaşım. Ulaşım önemli değil mi?
Yok. Yok.
Ha?
<laughs> Yok.
Güzel fiyat karşılaştırmaları yaptık. İnşallah beğenirsiniz.
Merak edilen bir fiyatları da yazın.
Aynen, merak edilen fiyatları yorumlara yazın. Onunla alakalı da video çekeriz. Bu arada bir sonraki videomuz arabalarla alakalı olacak. Hem arabaların Türkiye'deki fiyatları, Ukrayna'daki fiyatları hem de Ukrayna'dan Türkiye'ye nasıl araba getirebilirsiniz? Bununla alakalı video çekeceğiz. Takipte kalın. Bir hafta sonra inşallah videomuzu paylaşacağız. Güzel bir konsept olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.